Tek kelime, hazır tek taş demişken evlenme. Bu anlamda Arapça kökenli bir sözcük.
Hmm, evlenme. Arapça.
Arapça ama öyle unutulmuş bir şey değil.
Evet.
Kullanılıyor, programları vardı. Var hala, yok.
Hmm, İzdivaç.
İzdivaç yedi yüz puan. üç bin iki yüz. İyi misiniz?
İyi.
İyisiniz. Buyurun yenisi gelsin. Ney için çalmak anlamında kullanılan bir fiildir. Ney sazı için.
Üflemek.
Üflemek gayet güzel. yedi yüz puan daha kattı kasaya. Şimdi soruyorum size. Sever misiniz bilardo oynamayı?
Hiç bilmiyorum.
Hiç bilmezsiniz.
Evet.
Eyvah. Neyse ki soru kelimeye, batı kökenli bir kelime bu. Yanılmıyorsam İtalyanca kökenli. Hayır, Fransızca kökenli.
Hmm.
Hem o taraftan hem bu taraftan yanaşmış. Buyurun gelsin. Üç top bilardo için kullanılır bu söz. Aynı zamanda karmaşa, karışıklık demektir.
Hmm. Kaç harfli? Sekiz harfli.
Sekiz harfli ilk cevabınız bu.
Karmaşa, karışıklık.
Hem üç top bilardo anlamına gelir, bir de Amerikan var malumunuz.
Hı hı. Karmaşa, karışıklık.
Hem de karmaşa, karışıklık. Yani o karışıklıkta nasıl sıyrıldıysa ı -ı, ı -ı, o Farsça.
Hengame gibi bir şey değil ama Fransızca.
Bu Fransızca kökenli, Batı kökenli.
Hmm.
Bir harf.
Harf alayım.
Aldık. Karmaşa, karışıklık. O karışıklıkta unutmuşum.
Hmm. Yok. Harf alayım.
Buyurun efendim. K var, R var.
Kar yok, olmadı.
Hmm, Batı kökenli olduğunu unutmayalım.
Evet.
Karmaşa, karışıklık. O karışıklıkta, o karmaşada buyurun.
Harf alayım. Yok, benden çıkmayacak bu galiba.
Çıkar ki biliyorsunuz bu kelimeyi. Vallahi biliyorsunuz. Alın bir tane daha ama durdurun artık.
Alayım.
Yeter. O. Son sesli harf O'ymuş.
Üç top bilardo, karmaşa, karışıklık.
Boş verin bilardoyu. Karmaşa, karışıklık. Karmaşada, karışıklıkta hiç böyle üçüncü sayfalara düşen bir ne bileyim davanız olmadı mı aldığınız?
Oldu.
Tamam. Oralarda mesela karmaşalardan, karışıklıklardan bahsederken belki kullanılmış bir kelimedir.
Ben şu an dondum. Yok, gelmeyecek.
Bulan var mı efendim? Var. Neymiş acaba? Karambol.
Çok üzüldüm şu an.
Üzülmeyin, halen sekiz bin puanın üzerine çıkabilecek durumdasınız. Daha güzeliyle kucaklaşabilirdik açıkçası ama sekiz bin yüz puan olur.
Evet.
Bir tek dert, kırk iki saniyede beş tane soruya cevap vermeniz lazım.
Tamam, hızlı olacağım. Tamam.
Biraz da cimri olun, tamam mı?
Tamam.
Unutmayın, Sibel Hanım'ın performansı belirleyecek.
Evet.
Mümkün olduğu kadar yükseği olsun. Hatta sekiz bin yüz olabiliyorsa sekiz bin yüz olsun.
Tamam.
Buyurun. Son sekiz harfli cevap tek kelime. Sonuna da almış bir ek. Aracısız olarak, herhangi bir aracı kullanmadan.
Kendisiyle aracısız olarak görüştüm.
Bizzat direkt. Ben direkt.
Direkt, direkt gayet güzel. Direkt kelimesinin Türkçe karşılığını istiyorum.
Direkt. Hı. Durdurayım mı? Harf alayım.
Durdurun. Alacak mısınız onu? Aldık be onu. Yumuşak G.
Doğrudan.
Doğrudan yedi yüz puan. Şimdi şu Leyli sorusunu hatırlıyor musunuz?
Evet.
Onun gibi bir soru var.
Yine
Aynen onun gibi bir soru var efendim ama biraz daha e, ne denir? Soru benden daha açıklayıcı olacak. Vaktinizi yemeyeyim. Buyurun gelsin. Eskiden Darül Kütüp de denen bilgi deposu ne olabilir? Durdurun bunu.
Darül Kütüp.
Zaten dar kapı demek.
Evet.
Kütüp.
Kütüphane.
Kütüphane dokuz yüz puan. Mutfak.